Aport. Aport gel. Bravo, bravo, bravo grande. Bravo grande. Gel, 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 gel. Aport. Gel. Gel, otur. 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 Otur, bravo. Otur. Otur. Bekle. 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 Bravo grande, bravo. Bravo. Bekle. Otur, otur, otur. Otur Kira. Otur. Kaldır kafanı. Otur. Bravo grande. Bravo. Otur, bekle. Bekle. Bravo Kira. Bravo Kira. <laughs> Ay ay. Gel bakalım. Gel. Gel Kira. Ne zor aldım. Ben güzel çevirmeye gittim. Ah. Kuş erken davranıyor abi. Kuş erken davranıyor. Gel Kira. Gel. Gel kuşu da getir. Gel. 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 Olan iki kalite bir şey oldu. <laughs> Kara gözlü. Vallahi çıkmıyoruz, çıkmıyoruz. Deprem var. İş yoğunluğundan dolayı çıkamıyoruz. Ama çıktığımız ilk fırsatta gene dünyaları buldun. Gene. Gene. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, bravo, bravo. Gel, gel, gel. Aferin Kira. Bravo, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Bravo, bravo. <laughs> Şekerim benim. Şekerim, şekerim. Bravo, bravo. Oh. Aslanım benim ya. Aslanım benim ya. Neyse, bunu da atalım.
Arkaya. Güzel bir kuş ama. Çok güzel. Baksana. Tavuk tavuk. Hey. Senin görevin bulmak. Benim görevim tek atmak. <laughs> Kira. Gel buraya kızım gel. Ah. Çok susadım ya. Susadım abi. Ben sana da bir şey... Sabah köfte verdim. Yeter. Rast gelsin dostlar.